Oo ama yani kanka. Evet arkadaşlar, size bugün üç x hassasiyetimi, hassasiyetimi göstereceğim. Böyle. Ayakta da vursan H S atıyor. Eğilirken bile H S atıyor yani full. Full H S. Yani üç x hassasiyetimi kullanmak isteyen kullansın arkadaşlar. Tablet oynayan, yani tablette oynayanlar için. Bu tablet yani arkadaşlar. Bu şekilde. H S yani full. Bir de benle V S atmak isteyenler sıraya. Mesela yani arkadaşlar benle V S atmayın. V S atmıyorum. Gördüğünüz gibi böyle H S'ler atıyor. Hemen gördüğünüz gibi. Oo ama hayır, burada bile H S atıyorum ya. Hemen burada H S atalım. Of of of. Hemen size göstereyim üç x hassasiyetimi. Hassasiyetlere girelim. Evet, lenste üç x hassasiyet yirmi beş. Yani gördüğünüz gibi. Benim hassasiyetimi almak isteyenler de, yani bütün, bütün hassasiyetlerimi almak isteyenler böyle. Jiroskopta üç x hassasiyetim iki yüz on. Kullanmak istiyorsanız yani kullanın arkadaşlar. Bir kere daha da durun arkadaşlar. on dur, durun ya. on mermiyle on mermiyle hesap atmaya çalışacağım adama. on. Tamam. Oha ama. Oha ama yuh. O nasıl bir vuruş? beş mermi. beş mermi. Bakalım beş mermi nasıl olacak? dört mermi olsun hadi. dört mermi zaten yakıyor.